Evet arkadaşlar, Alabarda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeniden beraberiz. Evet, pandemi şartları var. Evet, Covid var ama aşısıydı, Covid'i geçirdikti, bilmem neydi. Ben suyu da devirmezsem bu <laughs> arada güzel, kazasız belasız bir yayın yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, bu arada burada da bir kameramız var. Burada da bir kameramız var. Sizi beklerken bu kadar beklettik. Dedik ki iki üç kamerayla birden girelim.
Aynen. Üçüncü de şurada bir yerde filan.
<laughs> Üçüncüyü daha kurmadık ama Nihatcan gelirse üçüncüyü de ayarlarız.
Asılıyor. Aynen. O da lazım olacak.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, bugün ilk konumuza gelelim. Size biliyorsunuz bir anket yaptık topluluk sayfasında. En çok tabii ki dinler tarihi istediniz ama dinler tarihi çalışılması, detaylıca araştırılması ve yoğun bir e, ön hazırlığı olan bir konu olduğu için dinler tarihi videoları daha sonraki süreç içerisinde gelecek karşınıza. Ama ikinci sırada da neden serileri vardı. Neden serilerinde de bu ara ben de zaten e, hem Marmara Denizi'ndeki müsilaj olsun, hem farklı sebepler olsun birçok bu deniz üzerindeki sorunları araştırmaya kendi kendime zaten koyulmuştum. Dedim ki o zaman neden serisi istiyorlar, bari bunun nedenlerini çekelim ve ilk neden serimizi de Karadeniz üstüne çekelim dedim.
Hı hı.
Bilmiyorum, biliyor musunuz? Bilmiyorsanız söyleyelim. Karadeniz Avrupa'nın en pis denizi arkadaşlar.
Değil mi?
Avrupa'nın çevresinde var olan en pis, en kirli deniz ve bu denizin kirliliği yani öyle bu yeni dönemde olan, sanayi devrimi sonrası olan bir şey değil arkadaşlar. Yüzyıllardır Karadeniz kirletilen bir deniz. Hani öncelikle Karadeniz'in bir nasıl oluştuğunu kısaca söylersek bizim bir Hazar Denizi videomuz vardı Neden serisinde gene. O videoda da anlattığımız üzere böyle otuz milyon yıl, elli milyon yıl öncesinde e, Hazar Denizi ile Karadeniz'in birbirine bağlı olduğu, o bölgenin daha sonradan ayrılarak birbirlerinden kopup ikisinin de ayrı göl olduğu, daha sonradan da Karadeniz'in açıldığı e, şeyini biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Karadeniz zaten buzul çağı döneminde açılıyor. O buzul çağı döneminde e, tahmin edildiği üzere bugünkü seviyesinden en azından bir yüz yüz elli metre daha az e, Karadeniz'in suyu.
Az.
Karadeniz'in de bu arada arkadaşlar yani orta kesimi hariç, ya zaten Google'da açın haritaları, herhangi bir Google haritasını açın, uydu görüntüsüne bakın. Karadeniz'in kıyı şeritlerinin ne kadar düz olduğunu göreceksiniz. Suyun altından bahsediyorum. Ee, oralar aslında Karadeniz'in sonradan yani buzul çağıyla beraber dolan kısımları e, olduğu düşünülüyor. Onu da söyleyelim. Ki daha çok da kuzeyde, yani Romanya, Ukrayna taraflarında falan. Ee, işte Marmara'nın açılması, Boğaz'ın açılması vesaire derken Karadeniz Gölü bundan yaklaşık olarak, bundan diyorum yedi bin beş yüz yıl evvel bulunuyor. Bu arada yabancı kaynaklarda ilginç bir şeye rastladım. Onu ben yeni gördüm. B P diye bir tarih şeyi var. Before Present.
Hı.
bin dokuz yüz elli yılı e, şey olarak belirlenmiş, milat olarak belirlenmiş ve bugünden itibaren gibi bu sanayi devrimi, atom vesaire dönemlerini atomik çağ gibi bir dönem belirlemişler.
Hı.
Ondan öncesinden bahsediyor ki bu Karadeniz'in araştırmalarımda da böyle bir şey belirlemişler. Yani before present deyip yedi bin beş yüz yıl evveline gidiyorlar. Yani bin dokuz yüz elliden yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz elli yıl öncesinde e, Karadeniz bugünkü İstanbul Boğazı bağlantısını oluşturarak Marmara ile beraber bir e, göllükten çıkarak denize dönüşüyor. Bu da zaten buzul çağının erimesine, hatta Nuh tufanına doğru gidiyor. E, bağlantılar olarak bakarsak. Neyse. Konumuz tabii Karadeniz'in kirliliği. Şimdi Karadeniz'in kirliliğine gelirsek, Karadeniz'e akan aslında üç büyük, bir de bizden Kızılırmak var. E, dört beş tane büyük nehir var Karadeniz'e akan. Bunların özellikle Tuna inanılmaz kir taşıyor arkadaşlar. İnanılmaz kir taşıyor. Ve bugün Karadeniz'in ölme sebeplerinden bir tanesi bu. Ee, daha sonradan iki binli yıllarda da Avrupa Birliği ve Almanya'nın e, özellikle çabaları, Romanya'nın ve Bulgaristan'ın da Avrupa Birliği'ne dahil olma süreçleri e, çerçevesinde e, Tuna Nehri'nde temizlik ve kirletilmemesi, işte e, atık tesislerinin kurulması gibi bir sürü çalışma yapıldı. Ama iki binlere kadar Tuna Nehri Karadeniz'e aklınızın hayalinizin alamayacağı kadar pislik taşıdı.
Hı hı.
Ve bu arkadaşlar Orta Çağ'dan beri geliyor. Yani tamam, Orta Çağ'daki kir bugünkü gibi değil elbette, fabrika atıkları gibi değil ama o dönemde de insanlar çamaşırlarını orada yıkadılar. İşte tuvaletlerini oraya akıttılar veya kova kova oraya döktüler. Ee, balıklarını, etlerini, hayvanlarını onun kıyısında kestiler.
Hı hı.
Tarımlarını onun suyuyla yaparken atıklarını gene oraya attılar ve bunlar yani nehir olduğu için orada durmadı. Veya temizlenecek bir yapıya da gelmedi ve Karadeniz'e doğru aktı.
Tabii. Ya zaten şöyle bir şey var abi. Tuna Nehri üzerinde çok fazla şehir kurulu. Yani Budapeşte onun üzerine kurulu, Prag onun üzerine kurulu, Viyana, Almanya'nın küçük küçük bir sürü şehirleri falan filan var.
Almanya'nın küçük küçük sayılan sanayi şehirleri var.
Hemen hemen hepsi bunun üzerine kurulu. Dolayısıyla hepsinin bir nevi atığını çekiyor.
Tabii. Hatta arkadaşlar size tavsiyemdir. Bu videodan sonra Google Earth'ı açın. Ee, Tuna Nehri'ni şöyle bir Google Earth'te gidin. Neden Google Earth'te diyorum? Çünkü üç D görüntüleri de hazır vermişler. Özellikle Avusturya'da bir şehir vardı. L ile başlayan bir adı var yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yanlışsam da düzeltirsiniz yorumlarda. Ee, bu şehirde gittiğiniz anda zaten dikkatinizi çekecek devasa bir fabrika ve e, kömür, e, taş ocağı gibi bir yer var. Yani buranın yarattığı kirliliği tabii ki durmuş, şu an çalışmıyor ama yarattığı kirliliği hayal edebilirsiniz. Ve o kirlilik tamamen e, Karadeniz'e.
Karadeniz'e doğru devam ediyor. yirmiden fazla şehir var üzerinde Tuna'nın.
Tabii, tabii, tabii.
on tane ülkeden geçiyor abi. Yani on tane ülkeden geçiyor.
Boydan boya yani. Boydan boya kesiyor zaten bütün Avrupa'yı. E, şey bağlantısı da var aslında. Ren Nehri bağlantısı da var belli bir noktada. Yani Ren, şey iki üç nehrin
iki üç nehrin çok yan yana geldiği, birbirine suyun karışıp karışmadığı çok şey değil ama evet topraktan alabiliyorlar.
ya topraktan alabiliyor mudur acaba mesela kiri? Hani oradan alıp oradan taşıma gibi.
Olabilir. Ya su karışıyor da oradan e, kir geçmeyebilir. Ama e, Tuna Nehri dediğim gibi arkadaşlar inanılmaz kir taşıdı ve Avrupa Birliği'nin çalışmaları sayesinde bir temizlemeye kalkıştılar.
Mevzuyu zorladık.
Tabii nehri temizleyemiyorsun. Ama en azından daha fazla kirletmemeye başladılar ve Karadeniz'e akan kir durdu. Özellikle de e, Romanya'nın ve Bulgaristan'ın üniversitelerinin Avrupa Birliği ile beraber çalışmaları sayesinde de Karadeniz kıyılarında da bir temizlik e, işine girdiler. Bunları da yapıyorlar. Aynı şekilde Ukrayna da bu çabayı gösterecekken e, biliyorsunuz Ukrayna'nın savaş şartları, Kırım'ın e, ilhak edilmesi gibi durumlar gelince Karadeniz'in durumu o noktada biraz daha sıkıntıya girdi. Bunun dışında arkadaşlar bir de Dinyeper Nehri var. Bu Dinyeper Nehri Ukrayna'daki nehir.
Hı hı.
E, ta kuzeyden geliyor, Ukrayna'nın kuzeylerinden gelip e, Çernobil'den geçip Kiev'den geçip o büyük e, şey e, Ukrayna bataklığı, Kiev'in taraflarında olan büyük Ukrayna bataklığından gelip leş gibi bir nehir abi.
Hı hı. Aynen.
Gerçekten leş gibi.
Tabii.
Hatta bununla ilgili birkaç tane ben e, Ukrayna videosu izledim. E, altyazı falan yoktu gerçi. Direkt kendi dillerindeydi ama daha sonradan e, neden bahsettiklerini en azından hal hareketlerinden falan anlıyorsun ki araştırdığım konu içinde şey. Ama net bir şekilde şu vardı. Denize girmeyin diye uyaran bir ekip var. E, anladığım kadarıyla üniversite e, çalışanları, akademisyenler vesaire. E, insanlara soruyorlar ki o kısımları İngilizce ayrı bir kayıt buldum. Orada da insanlar ya bu deniz temiz ya bak ne güzel giriyoruz işte diyen e, Ukraynalı böyle abiler, amcalar, teyzeler vardı yani denizdeler, takılıyorlar ama hakikaten pislik içinde deniz ve tamamen Dinyeper Nehri'nden gelen abi pis akıntılar yüzünden kirlenen.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Onu şöyle olur mesela. Sorarsın işte denize girmeyin çok pis filan. E, biz giriyoruz. Ve anne tamam dolayısıyla temiz o.
Evet evet.
Biz giriyoruz o zaman temiz yani. Ya biz giriyoruz.
Hatta arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yani bu bahsettiğim ilgili videoyu belki sizler de araştırırsanız bulabilirsiniz. Karadeniz'e özel, e, yani tam olarak epidemik diyemeyeceğimiz ama yani Karadeniz, Marmara, Ege gibi bölgelerde yaşayan bir yunus cinsi var. Küçük de bir şey ama böyle çok uzun olmuyor.
Hı.
Boğaz'da gördüğümüz yunusun da bir benzeri aslında. Biz de görüyoruz onu.
Onu diyecektim şimdi aynen.
Ama Karadeniz'de de yaşıyorlar ve Karadeniz'in ortasında, yani böyle karalara çok yaklaşmadan insanlardan uzakta yaşıyor biliyorlar. Ee, bu yunuslar bir dönemde Ukrayna'da inanılmaz derecede kendini karaya vurdu. Ve daha yeni doğanları bile.
Ha.
Yani bebek yunus bile gitti kendini karaya attı kirlilikten.
E bir dönem Çernobil patladı.
Vay arkadaş ya.
Abi Çernobil'in Dinyeper'e akıtmadı akıtmadı diyorlar ama yani bilim insanlarının söylediğine göre böyle bir ihtimal yok.
Hmm.
Yani kesinlikle oraya radyasyon bulaştı. Çevreden ya havadan bir kere bulaştı. Yani tamam, hani direkt olarak Çernobil'den akmadı belki radyasyon ama e sonuçta Pripyat çevresi, Çernobil çevresi, Kiev, buralara asit yağdı. Radyasyon yağdı.
Tabii. Yağdı.
E bu yağanlar ne oldu? Hepsi Dinyeper'e toplandı. Dinyeper'le beraber Karadeniz'e indi arkadaşlar. O Karadeniz'in suyunu biz de kullanıyoruz. Sadece biz değil. Romanya kullanıyor, Ukrayna kullanıyor, Rusya kullanıyor, Gürcistan kullanıyor.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bu konuyu ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bunların balıkları yeniliyor.
Ben bu konuyu buradan alıp Euro iki bin yirmi birdeki başarısızlığımıza kadar getirebilirim. Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, yani böyle bir sıkıntı var. Bunun dışında Don Nehri var. Ee, ya şunu söyleyelim, şunu net bir şekilde söyleyelim. Evet, yani Sovyetlere böyle Sovyet mimarisi olsun, Sovyetlerin bazı şeylerine hayranlık duyanları çok görüyorum. Bu ara özellikle bir arttı, tamam mı?
Evet.
Böyle bir abi bak ne kadar güzel yeşil yeşil şehirler kurmuşlar.
Evet abi, Sovyet turizmi oluştu, tamam mı? Çünkü o yüzden.
Ne kadar güzel bir... Ya, abi pislik akıyor her yerden, tamam mı?
Pislik akıyor.
Yani tamamen pislik akıyor ve gizli gizli akıyordu.
Tabii.
Don Nehri'ni Volga ile biliyorsunuz birleştirerek e, Hazar'la Karadeniz'i birbirine bağladılar ve bu birbirine bağlama sürecinin dışında Rusya'nın özellikle Hazar tarafı ve Karadeniz tarafı inanılmaz sanayi bölgesidir. Çok ciddi sanayileri bulunur orada ve inanılmaz pislik akıtır.
Hı hı. Tabii.
Oralardaki gemiler arkadaşlar, gemiler pisliklerini yani aa dur toplayalım da karada bir yere gömelim ya da dur bunları şey yapalım hani arıtalım öyle verelim demiyor. Direkt bırakıyor.
Bırakıyor.
Bu yüzden de yaklaşık olarak en derin yeri iki bin, iki bin iki yüz metre civarında olan Karadeniz'in, ki ortalama bin iki yüz gibi bir derinlik şeyi vardır Karadeniz'in. Ama herkes bilir iki yüz metreden aşağısında canlı yaşamı yoktur neredeyse.
Yok. Hı hı.
Yani çok az bir şeyler e, çıkabiliyor nadir de olsa ama genel olarak yok. E şimdi abi iki yüz metreden aşağıda dediğin bin metreden hatta yer yer iki bin metreye kadar yerler var yani. Düşünsene o kadar büyük bir alan boş denizde. Ya böyle bir yani arkadaşlar Mariana Çukuru var on bir bin metre, on bir kilometre ve onun dibinde bile canlı yaşıyorken o basınca, o oksijensizliğe, o şeye rağmen Karadeniz'in dibinde canlı yok.
Metre. Yok.
Siz hayal edin nasıl pis bir deniz. Tabii bu bunu aynı zamanda başka bir videoda da şeye değiniriz. Yani Kanal İstanbul'dan akacak su Marmara'yı müsilajdan kurtaracak falan gibi saçma sapan cahilce açıklamalar yapan insanlarımız var maalesef. Yani Avrupa'nın en pis deniziyle Avrupa'nın pislenmekte olan denizini mi temizleyeceksin, <laughs> tamam mı?
Evet ya, bir de o var.
Abi dur ya şu çamurlu suyla bir yıkayalım. Böyle bir şey yok yani.
Aynen, çamurlu arabayı çamurlu suyla yıkamak gibi bir şey bu.
Yani korkunç korkunç. Kısacası arkadaşlar bu üç nehir, bu üç nehrin çevresindeki sanayileşme. Bu arada tabii ki Türkiye'de suçsuz değil, Kızılırmak da aynı şekilde e, ciddi sıkıntılar. Hatta Kızılırmak'ın suyuyla ilgili biliyorsunuz Ankara'nın içme suyu falan asbest oranları yükseldiydi, bilmem neydi, bir sürü sıkıntı vardı.
Tabii. Tabii.
Ee, Kızılırmak'ın bir ara tarımda kullanılması bile problemli deniliyordu.
Tabii.
Ee, onun da Karadeniz'e akması var. Yani Karadeniz'i arkadaşlar totalde çok nehir var. Ee, yirmi yirmi beş otuz belki nehir akıyor oraya. Ama bunların dört tanesi, özellikle büyük olan dört tanesi pis akıyordu. Kızılırmak bir şey yapıldı, bir sakinleşti. Onunla ilgili çalışmalar yapıldı çok şükür. Bu gene herhalde Avrupa Birliği kapsamında yaptık. Biz de iki binli yıllarda yapıldı. Ee, aynı şekilde Avrupa Birliği dediğim gibi Tuna Nehri'ni yaptı ama e, Don var, Dnieper var, Dinyester var. Bunlar Ukrayna ve Roma, şeyden, e, Rusya'dan gelenler. E, bunlar hala pis akmaya devam ediyor çünkü Rusya'nın bunlarla bir ilgisi yok. Kısacası Karadeniz neden pis, Karadeniz neden kirli, Karadeniz'in hani böyle neden <laughs> ne diyebileceğimiz bilmediğim bir videoda bunu anlatabiliyorum arkadaşlar. Çünkü hani bunun devamında siz de e, puzzle'ın parçalarını birleştirerek zaten mevzuları kavrayacaksınız. Marmara'nın neden bu hale geldiğini. Ki bir sonraki videoda biraz da Marmara'ya ve müsilaja ve Kanal İstanbul'a değinmek istiyorum. Üçüne bir arada değinirim herhalde. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.